Elazığ'da berberler depremzede çocuklara hizmet vermek için sıraya girdi. Elazığ Valiliği koordinesinde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün çalışmasıyla Berberler ve Kuaförler Odası Başkanlığı tarafından 24 Ocak 2020 depreminin sonrası geçici barınma merkezi Aşağı Demirtaş Konteyner kente yerleşen çocuklara ücretsiz kuaför hizmeti verildi. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında düzenlenen etkinlikte 13 berber konteyner alana giderek burada aileleriyle birlikte yaşayan 40 çocuğu tıraş edip bakımlarını yaptı. Kentte 500 berberin de bu işe gönüllü olduğu, bu tip sosyal sorumluluk projelerini destekledikleri aktarıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, depremin ilk gününden bu yana birçok sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdiklerini belirtti.
Özellikle Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak dönem dönem hem STK'larla birçok paydaşımızla sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de onlardan bir tanesi Konteyner kentteyiz. Biz daha önce deprem döneminde de birçok depremzede vatandaşlarımızı kişisel bakımlarını yapmak üzere kendi tesislerimize getirmiştik. Sayın Valimizin koordinesinde özellikle Berberler ve Kuaförler Oda Başkanlığımızla birlikte bugün bir sosyal sorumluluk projesi konteyner kente gerçekleştiriyoruz. Sizin de görüntü aldığınız üzere burada çocuklarımızın kişisel bakımları yapılıyor.
Çocuklarsa saçlarının kesilmesiyle ilgili destek veren berberlere teşekkür etti.
Bizi tıraş eden, tıraş ettiren Mücahit abiye teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Diğer kuaför abilerimize teşekkür ediyorum. Saçlarımı çok beğendim.
Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Çok beğendim.